Herkese merhaba, ben Semih ULUKOL. Eve, iş yerine, yazlığına, herhangi bir yere güvenlik sistemi taktırmayı düşünüyorsunuz ama yani şu anlık hiçbir fikriniz yok ve bu video çok yardımcı olacak. Çünkü hani iyi, kötü bir tecrübelerle sabit bir yöntemler söyleyeceğim size ve videoya başlayalım. İlki bu eski sistem AHD ve NVR kutu setleri vesaire, ben bu tarz şeylerle hiçbir fikriniz yoksa dahi ben resimlerle göstereceğim yan tarafta. Bu tarz mesela eski sistemle bence pek önermiyorum. Daha basit ve daha güncel, daha teknolojik bir cihaz alabilirsiniz. Bu tarz cihazlar da önereceğim size. Tabii ki bunlara da IP kamera deniyor. IP kameranın da size diğer eski sistemle bayağı bir artısını söyleyeceğim size. Şimdi nereden başladım? Aslında çok uzun bir konu. Nereden başlayacağımı dahi bilmiyorum ama bir yerden başlayalım. Şimdi eski sistemlerde evet her yere kameraları koyuyorsunuz vesaire, tamam, ama bütün kameralar bir yerde birleşiyor ve o NVR cihazından hard disk vesaire alıyorsunuz, kaydediliyor. Ya bunun takması da yapımı da bayağı bir uğraştırıcı ve şöyle bir sistem var. Hani biz dediğim gibi hani kötü tecrübe, yani mesela güvenlik kamerası şirketi ya böyle bir cahilliği nasıl yapar mesela? Hani normalde şey var, herhangi bir kamerayı kurdunuz, tamam kuruldu da herhangi bir hırsızlık belirtisi olduğunda bize bildirim gelmesi lazım daha yani. Bildirim gelmesi biz yani elimizde telefon 7/24 boyunca hayatımız boyunca elimiz telefonda veya ekranda güvenlik kamerası taktırdığımız yeri izleyecek halimiz yok. Bir bildirim gelmesi lazım. Eğer ev bu, bahçe burada, yolda burada, onun hani çizgisini çekersin. Hani yoldan geçenlerin insanı algılamaz. Çizdiğin alanı sadece algılar. IPTV burada daha çok devreye giriyor. Yani hani tam eski sistemlerin de bu tarz yöntemleri vardır illaki. Fakat mesela diyorum ya, güvenlik kamerası şirketi olup da hani bu tarz eksiklik nasıl bir yere kurabilir bu firmalar? İlginç yani. Sadece parasına bakıyor çünkü bu firmalar. Dediğim gibi o yüzden bu video size yardımcı olacak hiçbir fikriniz yoksa. Şimdi hırsız yani adı üstünde mesela hani bir yere girdiğinde orada kamera varsa bu delili yok etmek için o kayıt cihazını çalacak. Hırsız girdiğinde bildirim gelmediyse ve o kayıt cihazını çaldıysa bütün masraflar niye mesela hani? Bunu güvenlik şirketi de mi düşünemez yani? Ama biz bunu kurduk da bu eve, yazlığa, iş yerine. Hırsız zaten adı üstünde hırsız yani. Hırsızla birinci günü olsa dahi hırsızlığın bunu kafası basar yani. Hani kayıt cihazını da çalmanın, delili yok etmenin bir o kadar da beyni basar yani hani hırsız da olsa.
Evet, şimdi böyle bir yöntem var. Bu tarz yöntem, işte bu tarz eski tiple pek uğraşmayın. Yani dediğim gibi hani pek fazla şey olmadı ama benim önereceğim bu yeni çıkan, hani herhangi bir reklam falan olmadığı için ne var? Mesela Tapo markası var, Xiaomi var, Anker'in var, Eufy diye. Bu tarz birçok marka var bilindik. Bunlar herhangi bir insan algılamasını seçiyor. Kedi, köpek, hayvan algılamasını seçiyor. Sonra bebek ağlama sesini seçiyor. Yani gelişmiş kameralar ve insanı seçtiyseniz sadece insan geçince alarm veriyor veya size anlık bildirim geliyor ve anlık bildirimi çok iyi çalışıyor. Aslında bunu çizerek tabletle gösterecektim de fazla uzun sürmesin diye zaten geçiyorum bunu şimdi. Şimdi IP kameraların öyle bir iyi yanı var ve hatta şöyle de bir yanı var. Başka bir marka kullanıyorum. Kablosuz da kurulabiliyor ve yaklaşık içindeki batarya 6 ay boyunca gidiyor. Hani tam da bilmiyorum ama hani 6 ay rahat bir gidiyor. Bir kere şarj ediyorsunuz, konumlandırıyorsunuz. O internet olacak hep. Bu arada başta söyleyeyim. Herhangi bir yere güvenlik sistemi kuracaksanız internet zaten %100 olacak size o anlık bildirimin gelmesi için. Eğer anlık bildirim gelmiyorsa bütün emek boşa yani. Hani hırsız girip çıktıktan sonra siz o iş yerine veya bir yere ne zaman gittiyseniz o zaman görecekseniz hırsızlık yaşandığını zaten hırsızlık yaşanmış, kamera kayıtlarına bakalım. Yani böyle bir şey yok. Kamera kayıtlarının eski yöntemle olursa çalmıştır büyük ihtimal. Yeni yöntemle olduysa da yani ne anladım o işten mesela, hani hırsız girdikten sonra bu işleri yapmanın. O yüzden internet kesinlikle olacak zaten. Ya bunun tabii belli bir yöntemleri var. Masraf olacak tabii ki. İnternet çünkü açık olması lazım. Şöyle de bir yöntemler var ama onu pek denemedim çünkü daha pahalı belki olabilir. Şimdi sadece gitmediğiniz bir yerse de bu yeni nesil modemlere sim kartı da takılabiliyor. Sim kartlarına internet paketi yaptırılıp, çünkü güvenlik kameraları daha çok upload ediyor, yani download etmiyor. Fazla bir şey gitmez onun böyle bir 3-5 ay. Eskiden bir yıllık internet abonelikleri de vardı, 50 GB falan, onları gerçi yavaş yavaş bitiriyorlar ama Türk Telekom'da bir ihtimal vardır ya da 6 aya falan düşürmüşlerdi. Öyle de bir paketler var. Mesela 50 GB diyor. 50 GB oho hiç ya bitmez yani. 6 aylık veya sözleşmenin süresi biter, o internet bitmez. Sadece upload veya izlemek içinse, arada sırada izlemek için, sürekli açık kalacak şekilde değil tabii ki.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer o eve sabit internet bağlatmak istemiyorsanız öyle de bir yöntem var. Gelelim diğer konuya tekrar. Evet, bu IP kameralar oldukça basit bir kuruluma sahip ve bütün şeyleri daha kombinasyonları kolay verebiliyorsun. Yani aynı markadan alırsanız 3-4 tane kamera veya 1-2 tane kamera olur. Siz mesela evdeyim yapın butonunu işaretleyince bütün kameralar devre dışı bırakılıyor. Yani kapanıyor ve alarm vermiyor. Dışarıdayım konumuna getirdiğinizde bütün hepsi alarm çalma ve bildirim gelme devresine giriyor. Yani bu önemli bir uygulama ve esas can alıcı bu zaten. Çünkü hırsız geldiğinde alarm çalıp size bildirim gelince isterse alarmı da kapatabilirsiniz. Yani hırsızı içeride baskın yapayım derseniz hırsız içeride oyalansın, alarm çalmasın. Çünkü alarm çalmayınca oyalanma süresi ve rahatlık seviyesi artacak ve siz gelene kadar içeride yakalamış olacaksınız. Eğer böyle de bir yöntemi uyanıklı deneyebilirsiniz yani. Tabii bu bulunduğunuz konumla eviniz veya iş yeriniz, yazdığınız bu mesafe aralığı önemli tabii ki bu uygulamayı seçmeniz için. Şimdi yani dediğim gibi kesinlikle IP kameraları araştırmanızı öneririm. Zaten aslında ben şu anda güvenlik kamerası videosu çekecektim. Ama sıralı olsun. İlk önce ne yapmanız gerekir, ne almanız gerekir bunun hakkında bilgi vereyim. Ondan sonra güvenlik kamerası tanıtayım diye bu videoyu seçtim. Bundan sonraki video zaten bir güvenlik kamerası tanıtacağım. Uygulamasını da tanıtacağım. Ne işe yarıyor, nedir, ne değildir diye bunları da göstereceğim. Yani aklınıza takılan soru olabilirse, ya varsa söyleyebilirsiniz. Yani kendimce bir yöntemler bulurum. Yani yöntemler bulurum derken yani geçmiş deneyimlerime dayanarak herhangi bir cevap vermeye çalışırım. Ve yani fazlasıyla araştırdım bu konuda hakkında nasıl önüne geçilir, ne yapılabilir diye. Bu konuda yani yeterince bilgiye sahip diyebilirim. Hatta yani güvenlik kamerası şirketinden daha fazla biliyorum desem yalan da olmaz yani harbiden. Yani adamlar para için işte yaptık mı yaptık gibi yapıyor. O yüzden kesinlikle araştırın yani herhangi bir yere gidip böyle 50 tane kamera takmakla bu iş yani bitmiyor yani. Bunun sistemini iyi oturtmak lazım ki anlık size bütün bildirimler gelsin, caydırıcılığı olsun ve hırsızlığın önüne geçmek için bu tarz yöntemleri iyicene araştırmanız gerek güvenlik sistemi kurmadan önce. Evet, bu videoda böyleydi. Bu tarz videoları merak ediyorsanız kanalı takip edip beğenebilirsiniz, yorumda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.